Eskilerden bir tarif yine. Bu nenelerimizden gelen bir yemek. Annem de yapıyor. Annemden öğrendim ben bunu. Patates yemeği ertesi gece kaldığı zaman mesela bir gün yiyorsunuz. Ertesi gün patates yemeğiniz böyle kalıyor. Onu bir avuç pirinç şöyle yıkıyorlar ve kaynatılmış suyundan koyuyorlar. İsmi de kumpir bu yemeği. Biraz da tuz ekliyorlar. Aynısını ben de yapıyorum sizlere. Değerlendirme yemeği diyelim biz buna. Bizde kalan yemekler ya çorbaya döner ertesi akşam ya da böyle değişir. Ve kaynadı mı pirincini de veriyorum. Pirincini de pişiriyorum. Mis gibi kumpir diyoruz biz buna. Çok da lezzetli oluyor. Suyu az mı geldi diye bir bakıyorum. Şöyle pirincimi yıkadım. Bir avuç pirinç içine salacağım. Lezzetli oluyor yani. Tavsiye ederim. İki gecede aynı yemeği yemek istemeyenler için süper. Şöyle biraz sulandırıyoruz. Sizin yemeğiniz suluysa hiç su ilavenize gerek yok. Biz koyu kıvam sevdiğimiz için su koyuyorum pirincini pişirmek için. Başka da bir şey yapmıyoruz. Ve eşimin gelmesine az kaldı. Pirinçler içinde şişmesin diye gelmesine yakın yapıyorum hemen eşimin. Ve tabii ben bu arada ne yapacağım? Bir Türk kahvesi. Bir Türk kahvesi içeceğim. Evet, kaynıyor. Pirincini de verelim. Kumpir deyince şimdiki kumpirlere gider. Herkesin aklı patatesli. Bu öyle değil. Buna da kumpir diyorlar. Bunu neden dediklerini bilmiyorum. Aklınızda bulunsun diye sizlerle paylaşmak istedim. Kuru fasulye yemeğinden çorba yapıyoruz. Mercimek yemeğinden çorba yapıyoruz bir gece sonrası kalan yemeklerden sarımsaklı. Bizim Trakya'da meşhurdur böyle yani yemeklerden değişik çorbalar yapmak.
Karıştırıyorum ki pirinci dibine yapışmasın. Eşim bunu çok seviyor, bu yemeği. Ben de patates yemeği kaldığı zaman böyle yapıyorum ona. Ben de seviyorum. Ah, eşim de geldi. Tamam. Kerim. Heh, sormadan da açtım kapıyı. <laughs> Orada kapı açık mıydı aşağıda? Açık. He, hadi hoş geldin. He? Hadi hadi çektim seni artık, yapacak bir şey yok. Tam yemeğe çekerdim. <laughs> Bugün oğlumu da kaçak göçek çektik biraz, eşimi de. Şöyle karıştırıyoruz yoksa pirinçler yapışıyor. Bak, yetiştiremedik yemeği. Biraz geç kaldık. Oyalandım. Ama pirincin pişeceğinden ne olacak? beş dakika sonra tamamdır. Ben oğlumla kahvaltı hazırladım. Oğlum yedi. Ardından ben kahvaltı ettim. Ee, topladım. Geç kaldık biraz. Ben şimdi bu yemek piştiği gibi kendime kahvemi yapıyorum. Ve eşim yemeğini yerken ben de kahvemi içeceğim. Mis gibi. Türk kahvesini. Daha videoyu kapamadım. beş dakika oldu işte. Yemeğin pişmesi kadar hep pirinçler bak yapışıyor. Böyle arada karıştırmak istiyor. Dibi tutmasın. Daha iyi oldu şimdi, taze taze eşim de yesin. Pirinçler şişmeden içinde fazla. Eşimin menüyü de hazırladım sayılır. Burada oğluma yaptığım bol köpüklü ayrandan eşime de turşularımdan çıkardım. Balık biber turşum, karışık turşum. Ve tabii ki yemeğimiz. Kumpirimiz, nenelerimizin ismiyle kumpir yemeğimiz oldu. İşte böyle kıvam bu.
Yemeğini de koyuyorum eşimin. İçi yakınlaştırdık mı buhar oluyor böyle. Ocağı kapatıyorum. Orada da çorba ısınıyor. Akşam yemeği menümüz de hazırlandı. Eşime özel bu masada diyelim. Ve patates yemeğimizi de değerlendirdik. Lezzetlendirdik. Güzel bir yemek yaptık.
Camları karları silecekleri yamulttu.
Yemeğim oldu. Eşime özel masaya getirdim. Yanına da şu köpüklü ayranımdan koydum.
Olaya Kiralık bir araç.
Turşularım
Muhtemelen
ve çorbası, ekmeği. Eşime afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum.
Ağır hakaretler vardı.
Ben de kahvemi yapıp balkona çıkıyorum. Eşim yemeğini yerken ben de kahvemi yapıyorum. Balkona çıkıyorum. Eşim kahve sevmediği için onu zorlamak istemiyorum kahve içmeye. O yemeğini yesin. Eh, buhar oldu, nazar geldi kahveme. Eh, şimdi de çok taşıttırdık. Ben bunu götürene kadar her tarafı kahve olur. Yazık. Dökmeden çok şükür kahvemi getirdim. Kargaları göstereyim size. Şuraya bak. Hepsi buraya toplaşıyor. Kendi kendine de neden büyüdü bu? Bu ağaç toplanma yerleri. Kargaları çekerken kahvemizi de soğutacağız. Eşim de yemeğini yiyor. Ben de kahvemi içiyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.